Ondan sonra ne oldu? Osimhen'den sonraki en pahalı futbolcu işte Beşiktaş Orkun Kökçü'yü aldı. Orkun Kökçü benim beğendiğim bir futbolcu. İşte Feyenoord altyapısından yetişip oradan Benfica'ya, oradan Beşiktaş'a gelen futbolcu. Orkun Kökçü Beşiktaş'a e, Dünya Kulüpler Kupası'nda hocasıyla bana göre, yani ben fikrimi söylüyorum, yaşadığı tartışmadan sonra o takımda huzursuzluk yaşadı ve oradan ayrılmak istedi. Anlatabiliyor muyum? Yani orada mutlu olmadı. Onun bir değişik bir kafası var bence. <clears throat> Ee, ve Beşiktaş'a imza attı. Güzel bir para alacak. Yıllık beş milyon euro net para kazanacak. Ee, Orkun bugüne kadar parayı kazanmadı. yirmi beş otuz milyon euro bir bonservis bedeli var. Beşiktaş bu yükün altına girdi. Ama e, Orkun bu Beşiktaş'ta çok iş yapmayabilir. Çünkü Beşiktaş'ın kadrosu çok güçlü değil. Orkun bu Galatasaray'a gelseydi çok başka bir şey olurdu. Ama bu Beşiktaş'ta, yani bunu üzülerek söylüyorum. Çünkü Beşiktaş taraftarının ne kadar ateşli olduğunu, ne kadar takımını sevdiğini biliyorum. Ne kadar desteklediğini biliyorum. Ee, Orkun <clears throat> yani şöyle düşün.
Yalnız kalır diyorsun gibi mi?
Şimdi Orkun adam kovalamaz. Yani oynadığı mevki biraz altı numara. Yani bizim Galatasaray'daki Torreira, işte Fenerbahçe'deki Fred gibi oynuyor ama Orkun onlardan daha yumuşak bir futbolcu. Orkun biraz daha teknik futbolcu ve bence on numaraya daha yakın. Yani böyle ara paslar atabilen, uzun toplar, frikikler, kornerler güzel. Bunları yapabilen bir adam ama Orkun adam kovalamaz. Orkun gidip böyle presler yapıp ben top alayım falan filan yapmaz. Orkun birini adam kovaladığında ya adamı düşürür, sarı kart görür, kırmızı kart görür. Örnek veriyorum, ya da topu alır. Hani ama bunu üç kere yapar, beş kere yapamaz. Çünkü Orkun'un oyun stilinde bu yok. Orkun e, savaşan bir futbolcu değil. Orkun teknik futbolcu. Kadife ayaklı futbolcu derler eski zamanlardan. Öyle söyleyeyim sana. Orkun kadife ayaklı futbolcu. Yani Orkun'u Şenol Güneşli işte o Avrupa'da başarılı olduğu seneki Beşiktaş'a koysan belki o sene kupayı alırdı. Ama bu seneki Beşiktaş'a koyduğunda şimdi sağına bakıyor Svensson.
Hmm.
İşte soluna bakıyor işte Uduokhai. Örnek veriyorum. İşte yeni aldıkları sol bek, ne bileyim göbekte Tayfur. İşte anlatabiliyor muyum? Yani şey yok. Beşiktaş'ın e, kadro istikrarsızlığı var. Kaliteli, kaliteli iki üç tane futbolcusu var. Ama çok kalitesiz de sekiz tane futbolcusu var mesela.
Rafa Silva çok kalite. Orkun Kökçü çok kalite. Tammy Abraham kalite. Anlatabiliyor muyum? Ama dönüyorsun, hani kaleci Mert kalite, okey. Ama dönüyorsun, geri kalan herkes hani bugün Anadolu takımlarından birine koy anca oynarlar.
Hmm.
Yani bu takımda ne işi var dersin. Tamam.
İyi futbolcular kendini gösteremiyor doğal olarak diyorsun.
Evet.
Çünkü bu bir takım oyunu.
Dolayısıyla tabii tabii futbol bir takım oyunudur. Futbol takımdır. Tek başına Messi tek başına bir şey yapamaz. Messi Barcelona'da Messi oldu. Barcelona'da değildi işte atıyorum e, gelip bizim Galatasaray'da oynasaydı Messi olamazdı. Atıyorum İngiltere'de Leicester City'de oynasaydı Messi olamazdı. Barcelona'da Messi oldu. Neden? Sağında, solunda, önünde oynayan herkes ultra yetenekli futbolculardı ve herkes hani topu ona atıyorlardı, ayağına. Yani top kazanmak, top almak hiç problem olmuyordu. Dolayısıyla <clears throat> Orkun e, alındı. Beşiktaş madem böyle bir yola girdi, birkaç tane daha transfer yapmak zorunda ve paraya kıymak zorunda. Yani bu yola girdiysen buradan devam edeceksin. iki üç tane daha Orkun standardında değil ama Orkun'un bir tık altında futbolcu almak zorundasın. Mevkileri farklı olabilir. Ama bir ambiyans oluşturacaksın. Yani on bir kişinin sekizi iyi olacak. O üç kişi de, kötü olan üç kişi de onlara ayak uydurmaya çalışacak. Eğer tam tersi olursa senin on bir kişinin üçü iyi, sekizi kötüyse bir süre sonra o üçü de sekize uyacak. Dolayısıyla kötü olacak ve Beşiktaş son iki yıl olduğu gibi yine yirmi beş otuz yıl otuz puan e, liderden <clears throat> affedersin e, puan farkı yiyecek. O yüzden umarım bir öyle bir yola girdilerse bence devam ettirmeliler. Ha bu arada çok dipnot şunu da söyleyeyim. Beşiktaş Shakhtar Donetsk'e yenildi, elendi. Beşiktaş'ın zaten bu kupayı UEFA kupasını kazanacağını kimse beklemiyor. Yani taraftarın bu kadar tepki vermesine gerek yok. Beşiktaş zaten bu turu geçse bile, yani Shakhtar Donetsk'i geçse bile bir sonraki turda elenecekti zaten. Ya da bir sonraki turda elenecekti. Beşiktaş'ın öyle bir, herkes biliyor bunu. Bir en fanatik Beşiktaş taraftarı da bunu biliyor. Yani Beşiktaş bunu zaten biliyor. Beşiktaş'ın kulvarı o değil. Beşiktaş Konferans Kupası'nda yürüyecek. Gidebildiği kadar gidecek. Bana göre en büyük favori adaylarından biridir de bu arada. Hani oynarsa yapar, alır. Türkiye'de de, Türkiye Ligi'nde de bu sene değil ama doğru bir planlama yaparsa bir iki yıl içerisinde şampiyonluğa oynar. Ama bu sene o sene değil.
E, Ben de öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Ee, Tammy Abraham, Abraham aldılar. <clears throat> Tammy Abraham Ben Chelsea'den beri takip ediyorum. Beğendiğim bir futbolcu. Ama şöyle bir futbolcu. Fizikli, koşar, koşan bir futbolcu. Mesela derbi maçlarında çok fark yaratacak. Çok güçlü bir adam. Kendine iyi bakarsa. Ama Tem, Tammy Abraham asla bir takımın bütün gol yükünü taşıyacak bir santrafor değil. Mutlaka onun yanına bir onu besleyen bir futbolcu lazım. Yani santrafor gibi düşün. Yani Tammy Abraham tek başına tek santrafor oynayacak hiçbir zaman futbolcu olmamıştır. Yani bunu her yerde görmüşümdür. En e, bugüne kadar mesela işte Chelsea'de oynadı. Oradan Milan'a gitti. Oradan Roma'ya gitti. Roma'daki ilk sezonunda gerçekten patlama yaptı belki İtalya Ligi'nde. Ama sonra düşmeye başladı. Son iki sezondur falan dokuz gol, sekiz gol civarında gol atıyor. Dolayısıyla <clears throat> Beşiktaş takımının bütün gol yükünü bu adam çekemez. Bunu da buradan söyleyeyim. Sezon başlamadan söyleyeyim.